Geleni geçeni sikiyorlar abi.
Bu ne yapıyor lan pembe?
İzle, izle. Hadi be.
Hadi be abi.
Dolduruyorum.
Oy, dünyanın en iyi duvarı mı o?
Dolduruyorum. Burası. Dolduruyorum. Bomba!
Bekle, perde iniyor, bekle, perde iniyor, perde iniyor.
Oy. Bomba dön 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 dön.
Bomba V S'si amına koyayım ya. Viper nerede?
Atsana, Cam, cam.
Gir sayda. Sayda gir.
Heaven.
Öldü, yarrağıydı.
C T kapandı.
Kur. Kimde can yok? Pembe seviyorum da.
Spike yerinde. İyileştiriyorum.
Kesin midden gelecek o amın evlatları.
Silah var.
Amın yurdu.
Aa Heaven.
Alet de vurdu biraz.
Heaven var. Tam ikisi de Heaven'da.
Oha be, havada kafa attı bana.
Bir düşman kaldı.
Koşun üstüne amına kodumun oğlu. Solda.
Harbi. Ay, dört mü?
Bakayım aynı.
Vallahi unuttum.
Alnının amını sikeyim.
Kod ver.
Neyse sen çekmişsindir, alayım bari.
Yo ben çekmedim.
Boş mu?
Daha çıkmaz oğlum oradan ya. Ne bakıyorsunuz?
Aynen killini aldı, daha göstermez. Açık.
Alfonso tek başına girmeye çalışıyor.
Abi.
Ne oluyor lan?
Adam A'ya girdi. Döndürün, adam A'ya girdi.
Bir dakika abi burada.
Ben şöyle şurada safa yatıyorum. Safa.
Ha ha benim taktik. Safa. Geleni vur. Al ben de böyle yatıyorum.
Dönelim mi? Dönelim mi? Ama sikeceğim ama ha.
Biri gitti.
Reyna geri geleceksen gel diyeceğim de suda adam.
Gel Atakan.
Dön dön. Dön A'ya gir, B'ye pardon. Gir B'ye. Girin abi B'ye.
Çiftle giriyoruz.
Koş.
Gir. Heaven var. Tamam kaçtık, gir abi.
Lan hiçbirimiz de Heaven gitmedik ha Ahmet, keşke Heaven açsaydık amına koyayım.
Yok gerek yok. Heaven var abi.
Arkayı kapatıyorum o zaman.
Heaven.
Arkayı kapatıyorum beyler. Arka kapandı.
C T alarm botu koydum.
Daha iyi olurdu be kanka.
C T. Tamam C T geldi.
C T vur.
C T, C T geldi.
Lan beni görüyor. Benim yanımda orospu çocuğu.
Buraya tipilecek kanka.
seksen beş.
Tipilecek yeri yok.
Bir düşman kaldı.
Mal amına koyayım.
seksen lan.
Önümüzde.
Helal.
Helal. Geri gel. Can lazım şu adam, biri can versin.
Dur dur.
Abi can ver bana.
Gel.
Arkandayım.
İyileştiriyorum.
Atacan gel. Ulti basacağım tamam mı direkt?
Tamam.
Hayır hayır gel gel. Bak burası açılıyor bak.
Tamam biz giriyoruz yavaştan sizinle.
Ultiyle gireyim mi?
Bizim base'e ulti atacak. Raze S'ydi, onun bizim base'e ulti atacak.
Mal.
Tamam çok iyi, Raze S'ydi gel. Raze doksan yedi.
Gel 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 gel.
Gir abi B'ye.
Nereye? B'ye mi?
Evet.
B'ye mi?
Vardır.
B var, B içi var.
Ya orospu çocuğu ya.
Helal.
Orospu çocuğu ya.
Kalk kalk. Lan neredesin?
Görevin daha bitmedi.
Raze doksan yedi beyler.
Alarm bot C T'de adam yakın.
Adamı dondurdum, vurun lan.
Bir düşman kaldı.
Ben buraya bakıyorum. Garaja.
Tamam garaj sende. Helal. Midi yine kapattı abi. Mid ölü.
Ölü mü?
Helal. B de ölü.
Helal.
Omun da orada.
Gel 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 sikelim gel.
B de öldü.
Ne omunmuş amına koyayım.
Gel, gel koş sikin koş.
Amanın amına koyayım.
Koşun sikin abi.
Omunun bacı sikeyim. Tamam kur abi.
Arkamız var mı abi?
La yakın yakın abi yakın. Ne yapıyorsun abi?
Spike B'de düştü.
Bak kur abi. Ulti basmayacağım.
Helal.
Helal helal.
Ulan onu zehirimle öldürdüm lan Omun'u. <laughs> Fantal.
Evet.
<laughs>
Yine aynı, yine aynı.
Antam.
Dur dur dur.
Nereden düşürürsek.
Tek at.
Aferin oğluma. Geliyorlar.
Bir dakika girme abi.
Kaç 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 kaç.
Tamam bir şey yapamaz.
Kaçabildiğin kadar kaç.
Ananı sikeyim orospu çocuğu oradan niye geçiyorsun? kırk vurmuşum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi git git vur Fatih Fatih.
Kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Arkana bile bakma.
Kaçıyorum Fatih, geliyorum size geliyorum beyler.
<laughs> Göt korkusuna bak amına koyayım. <laughs>
Bana can versene.
Can yok, can yok, can yok.
Can yok otuz beş saniye.
Ben direkt kuracağım bak, direkt kuracağım.
C T. A'nın C T'sinde adam.
Sağ ol biraz. Spike yerinde.
Kanka kör atmadan çıkma bence.
Bodrum gelecekler. Bodrum de yani şurası.
Bodrum.
Bodrum'a da gittik beraber.
Base'leri geliyor.
Orospu çocuğu ya. Kaç yara yedim. Yara yedim.
Raze low büyük ihtimal.
Rakip öldürüldü.
Yara yedim aga.
Abi ben oyaladım.
Ayakta kalan son oyuncu.
elli iki reis, elli iki.
İki tane.
Saat kaç beyler bu arada? on iki sıfır üç. Gece.
Aynen öyle.
Yok sabah ya.
Videoya bilgi veriyorum Fatih. Bir sus be kardeşim ya. Sen ne oldun Fatih ya?
Videodan mı?
Tamam sus sus.
Evet.
Pardon.
Sus.
Spike sende.
Amına koyayım Burak abi, korktum. Allah.
Spike sende. Gel abi çık oradan. Oraya bakarak kaç.
Sol sağımda. Var
Toprağa.
Uzun vardı. Bir tane de şey vardı.
Gel gel gel, seni destekleyelim gel. Ha, geliyorlar lan.
Orbal kaldır beni. Orbal kaldır beni.
Ultim hazır değil.
Orb nerede? Orb nerede?
Garajdakini al.
Orb değil orb orb. Amına koyayım orb.
Orb amına koyayım. Orb zaten. Ne dedik?
Orb diyorsun.
Ne orku amına koyayım?
Al onu kaldır.
Metin iki mi oynuyoruz?
Yok çalgı çalıyor.
Piyanist amına.
Ne arkanızda? Helal lan Alfonso. Helal lan sana.
Ee beni kim destekleyecek şimdi amına koyayım?
Adama götten.
Fatih izle beni.
Ben. Ben ben ben.
İzle abini.
Hadi artık. Hızlı ol.
Sus. Sus.
Kör olduk. Kör olduk.
Yakın var. Helal oğlum ha.
Heaven var, Heaven, Heaven.
Görevin daha bitmedi.
Sikeyim ama.
Son otuz saniye.
Abi biri Heaven, biri Heaven altı. Heaven'ın altına atladı.
Heaven, Heaven altı. Fatih koş.
Heaven'ın atladı.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Adam. Abi benim O P, benim O P, benim O P.
Amına koyayım.
Adam rampayı kapattı.
Kim at?
Amına koyayım, daha ne istiyorsun?
Dikkat dikkat.
Fatih kaç, Ahmet kaç.
Dolduruyorum. Senin için.
dokuz can can ver. Amını yalayayım.
Ben de senin amını yalayayım.
Dolduruyorum.
Siz diyorsunuz.
Dönsene bırakma. Sen dön. Benim canım
Döneyim, döneceğim,
Ben
az zaten.
döneceğim. Bura açılmayacak çünkü.
ben B'de fink atıyorum. Ben B'de fink atıyorum söyleyeyim.
Bura açılmayacak çünkü. Fink mi atıyorsun?
B boşmuş bu arada.
Geliyorum lan.
B'nin içindeyim amına koyayım şu an.
Hayır Daxi geride kal. Daxi benle kal.
Mid var bir tane.
Tamam.
Hadi.
Bir tane mid var bırak.
Koşun amına koyayım, koşun.
Heh, adamsın. O adam geçer midden.
Gözcü yerleştiriliyor.
O sikimi yesin amına
Geçmezse anasını sikeyim.
Spike kurun.
koyayım.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Tamam ben midde yaptım kanka.
Spike yerinde.
City'den adam mı sıkıyor?
Bak Reis buradan geliyor.
Biri burada burada. Helal.
Burada burada.
Kod ver.
Abi bir kişi için şey açtım lan.
Önümde önümde. Önümde önümde. Aa bak burada bak burada şurası.
Tek at, tek at.
Adam sudan gelip beni vuruyormuş. Ne gülerim amına. Bence o iş içeride. Ha vur.
Helal oğlum.
Helal.
Bu tekin kime gelsin?
Bu tekin Ahmet abine gelsin.
Spike'ımız düştü.
Bak da yeme. Ne oldu lan?
Abi Spike'ı almışsın
Spike B'de düştü.
Ya Allah'ım ya
sen şaka mısın amına?
Abi be- Spike kim attı bana ya?
Rabbim ya.
Ya orospunun fırlattırdığı ya.
Mid açılmış. Mid açılmış.
Ah, çok tatlı değil mi?
Ne görecek?
İçeride ölmedim Allah'tan.
Çok tatlı değil mi?
Bomba!
Çok tatlı, çok tatlı, süper.
Fatih Terim arkanda.
Orada.
Şu an herkesi geçiyorum amına koyayım. Bir onu izletiyorum bir onu.
Alarm botu kuruluyor.
Fazla düşman.
Buldum.
Ne görecekler?
Sarmal bomba çaktım.
Of, pembe seviyemi yakaladım nasıl olmuş?
Ayakta kalan son oyun.
Mid geldi mid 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 abi mid.
Mid gelmiş, mid gelmiş.
Ya.
Tecavüz.
Çanta yok.
Abi.
İyi izle, iyi izle.
Tek yeme de dedim, çocuk tek yedi amına koyayım.
Dolduruyorum.
S G.
Mid var amına koyayım. Mid var.
Açıldılar.
Tamam mid mid bakıyorum.
Açıldıysa öldü amına koyayım. Fatih Terim bizi bitirdin amına koyayım.
İyileştiriyorum.
Bak yakın.
Ben girdim. Yani giriyorum.
Fatih gelsene şu çocukla oynayalım.
seksen bir iç. Oraya ulti açma.
Abi mit ya, amını sikeyim ya. Kaldırsana beni be.
Ağzını sikeyim ya.
wyreDDa can var mı? wyreDDa can var mı?
Can yok kardeşim.
Yük kalmadı.
Can birine verdim daha demin.
Kendine bassam.
Gözcü yerleştiriliyor.
Adam yanınızda, arkanız. Döndürsene lan, döndürsene.
Yük kalmadı.
Hayır döndürme döndürme gir. Bastım bastım ultiyi bastım ultiyi.
Gene kendine basacak. Gene kendine basacak.
Kaç kaç kaç. Bastı ultiyi, bastı ultiyi.
Son otuz saniye.
Ananı sikeyim. Amına kodumun oğlu ya.
Bariyer. Burası.
Sağda sağda sağda.
Ha.
Odin alma kanka. Orada bir başlayacaksın yüz tane mermi var ya.
Boş ver, boş.
Ta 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 saydıracaksın.
Taraf değiştiriliyor.
Nasıl sayacaktı?
Göz göze. Daha iyi nişan alırsın.
Da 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 da.
Hareket. Uf.
Aa, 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 kapattım.
Duvar kuruldu.
Kapattım. Acil bastılar. Fena bastılar. Çok çok tehlikeli bastılar.
Kırmışlar.
Kimseyi görmüyorum şu an.
Burak Mert yardım et.
Al abi.
Dinlen.
Rampa yok, rampa yok.
Base'deyim amına.
Uy!
Spike A'da düştü.
Lan Heaven altı,
Bir
Bir düşman
Heaven altı, Heaven altı.
tane rampa.
kaldı.
Helal oğlum.
Tertemiz.
Helal lan sana.
İyileştiriyorum.
At bana.
B'de düşman görüldü.
Geldim sizde.
Oha adam, adam Odin çekti.
Geldim sizde.
Oo, hepsi orada.
Ateş edemedi.
Oğlum garajdakiler niye gelmiyor amına koyayım? Niye gelmiyorsunuz oğlum?
Bir düşman kaldı.
Aptal mısınız amına koyayım?
Spike B'de düştü.
Uyuyorlar, uyuyorlar.
Lan biz satıyoruz mu? Bizi mi bekliyorsunuz amına koyayım?
İzleyen var mı?
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Evet vardı, vardı.
Burak Mert sen mi izliyordun beni? Gördün mü?
Ahmet izlettim onu.
Ne diyorsun?
Ne diyorum oğlum?
Başın öne eğilmesin.
Garajdakilere diyorum amına koyayım.
Biz Valorant'ız.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz orada?
Biz savaşçıyız.
Yapıyorlar oğlum adamlar.
Piknik, piknik.
Kaç kişi? Var ya beş kişiyle beraber kapışıyoruz Ahmet abiyle amına koyayım.
A'dan geldim, A'dan geldim.
beş
Fatih A'dan
Niye
Adam Burak Mert A'dan
geldim.
bırakıyorsun işte birader? Niye zorluyorsun ki sen?
site'dan geldi bak.
Orada.
Adam A'dan geldi.
Şuradan geldi şuradan.
<laughs> Aynen Ahmet, aynen.
Biz bir be- elli metre yürüyemedik ha.
Kafayı yersin.
Adam A site içinden geldi. Basıyor kal orada.
Bunlar dönecek, dönecek, dönecek. Ben dedim oğlum, ben dedim amına koyayım.
Sudan dönüyorlar, A dönüyorlar.
Bana
A
Koş koş.
birisi bana birisi yardıma gelmesi lazım.
mı abi?
Zaten bir kişi kalmış.
Bir kişi var zaten amına koyayım. <laughs>
Aha, bombayı buraya attı.
Geçemezler daha, geçemezler, geçemezler. Çıkanı vur.
Ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
C T R'le bastım diye het yedim ha.
Şuraya geç. Aa gitti.
Spike yerleştirildi.
Al işte.
Su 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 su.
Görevin daha bitmedi.
Su.
Ah, yine aynı. Ah.
Tamam. Lan
Solunda.
Gel gel gel, ananı sikeyim gel.
benim
Gel de ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı.
İşte böyle geleceksin.
Alan
A A A A full A, acil A, seri A, on numara A.
Bariyer.
Oo! Bunu videoya kesinlikle koyacağım beyler bu arada.
Geçmedi daha.
Ben Burak Mert Bayrudu wyreDDa.
Döneyim mi ben de?
Oy.
Gel bir daha. Gel ananı sikeyim gel.
Burada bak.
Burası.
Burada işaretlediğim yer. Helal oğluma. Kaybol.
Burası. Bir düşman kaldı.
İşaret işaret solda öldü.
İşte bu kadar.
Tertemiz.
Oy. Ne sikiyorum ama ya.
Birine birine vandal aldım.
Yük kalmadı. Bariyer kuruldu.
Aa aa aa. Yavaşlattırma attım. Her şeyi attım amına koyayım.
Okey, geçmediler değil mi daha?
Geçmediler daha.
Lan mid var, mid var. Mid'de, mid'de bir lurk atıyor. Bir tane lurker var bak.
Helal.
Orospu evladı.
Sage daha, Sage daha.
A geçti mi?
Sage daha. Hayır geçmedi. Hala geçmedi.
Spike bizde.
Hala geçmedi.
Spike bizde.
Spike ortada düştü.
Abi s- kör iyi attı ya.
Nereden vurdu?
Kör attı, görmedim.
Diğer ikisi A'da bak. Daha girmedi ama.
Şurada. Biri daha sıktı. Nereden sıktı? Aha geçti.
Üst orada yetmiş yedi. H S yedi.
Dostlarımı yok.
Mid.
Geliyorum oğlum.
Bir düşman kaldı.
Ahmet geliyorum oğlum.
O da oradaydı. yetmiş yedi yedi.
Geliyorum oğlum.
Ultiyle uç istersen. Su tarafında doğru.
Çanta yolda. Kalpleriniz suya düştü. Senin için.
Ama çaldı. Allah çarpsın çaldı.
Bakacağız lan.
Ne tarafa gitti?
Bir şey olmaz.
Burası.
B B.
Nereye attı bu? Sayda mı attı?
C T.
Ultiyi C T'ye mi attı? Sayda mı attı?
A boş. A boş.
Spike yerleştirildi.
Ya.
Ananı sikeyim ya.
Dikkat dikkat.
Anla.
Adam heaven, heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal oğlum ha.
Kafama yedim.
Garaj tarafı iki. Duydun sağım bir.
seksen dokuz ya. Ananın amına basayım senin.
Helal helal. Geldi.
Zaten.
Duvar kuruldu.
A var. Tek yemezsem burayı koruyacağız abi.
Gel abi A'ya. Geçirmedim daha.
Pikleme sen kal burada.
Geçmedi, geçmedi, geçmedi daha.
Burak Mert, ben yakın tutuyorum. Yani sen geçtikten sonra ben sık.
Tamam.
Fatih sen de beni korusana. Gel buraya. Hani sen de karşıya. Mide bak at. Kimse bak.
Evet. B garaj.
Biri öldü.
Geliyor burada. Çok iyi.
A ölü bir.
B garaj.
Tamam, buraya gelmeyecek daha. A'ya gelmeyecek. B
Ben...
Tamam gidin gidin siz oynayın.
oynayacak o.
Patlat direkt. Bası X'i, bas X'i. City'ye bas X'i.
Spike B'de düştü.
Aa burada.
Oğlum hadi hadi.
Sike sike B oynayacak.
Abi delireceğim.
Bir düşman kaldı.
yetmiş sekiz Omen. Saydığın içindeydi B.
Bekle lan. Helal oğlum.
Ne yapıyor oğlum bu?
Acil destek istiyorum buraya.
Spike yerleştirildi.
Bak. Counter wall. Açtım onu.
Oğlum girmiş adam içeride. Bir, bir, oğlum yukarıda Heaven'da, Heaven'da. Bizim base, bizim base.
Affedersin.
Heh öldü öldü. Nereye gidiyorsun Alfonso?
Eyvallah.
Ne bileyim abi.
Fatih Terim gir.
Bir düşman kaldı.
Evan.
Bomba.
Sinipli çözsün, sinipli çözsün, sinipli
Nerede? Ben çözeyim.
Öz.
çözsün. Heaven. Aferin oğlum. Tamam, A yok abi.
Oha.
Baskın yap, baskın yap oraya.
Ananın amını sikerim.
Helal.
Bir düşman kaldı.
seksen sekiz yedi orospu çocuğu.
Lan bela atardım lan.
Ah abi pardon be.
Spike B'de düştü.
Vallahi pardon.
Bu ne amına koyayım.
Lan bela neyse enti enti. <laughs> Oh, bombacı.
Helal beyler. Hızlı bitti, hızlı bitti.
Bomba.
Aferin.
Yok kalın kalın kalın. Ben döndüm zaten.
Kalın ne?
Bunlar hamamdan yoksa basacak mı? Yoksa.
Evet siz kalın.
Ha biz kalalım. Ben anlıyorum kalın. Harbi kalın. İyi, ince kalın gibisinden.
Dur dur.
Aşağı niye kırdın?
Safa yatıyorum bak ben. Safa yatıyorum, ona göre oynayın.
Ben de.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Sage siktir git. Sage'in canı çok az şurada. Bırakmak can ver.
Gel.
İyileş.
A yok, A yok. A yok.
Hepsi
Girdi.
Dönmüşler çok iyi.
Reyna da şey, Reyna da be.
Solda.
Re Raise side'da.
Geliyorum, geliyorum.
Raise side.
Bir düşman kaldı.
Tamam, bu site'daymış.
Side'da at belanı.
Selamünaleyküm.
Son otuz saniye.
Uzundan dönmesi yok mu?
Orada mı?
Bela.
Helal oğlum ha.
Helal lan, belası da geldi. Hadi bakayım.
Bela. Ben çekirdek yiyorum ha. <laughs>
Tek elle oynuyor.
Vallahi öyle.
Bak şu an sadece klavye.
Ben de, ben de tek elle oynuyorum. Nasıl adamları nasıl vuruyorsun amına koyayım? Klavyede tuş mu adamı?
Klavyeyi bırakıp mouse'a gitti gönderiyorum elimi.
Klavyede enter'a basıyor, <laughs> ateş ediyor.
Bırakma sen şu mid tarafını tut kanka.
Orada.
Aa çok mantıklı olabilir lan aslında.
Buradan.
Ben öyle bir şey yapacağım. Bir dakika kontroller.
Yapma yapma yapma.
Hayır hayır ya, videodayız amına koyayım, ne yapması?
Ateş atma.
Beni bitiriyorsun ya.
Aha.
Şu bir.
Helal.
Spike B'de düştü.
Bir tane daha var.
Helal. Bak hala hamam var, hamam var hala.
Öldüm ben.
Bu iki.
Biri hamamda hala.
Long var. İki tane long. İkisi long. İkisi long. Sağdan gitsene.
Tamam, biri de hamam, biri de hamam.
Tamam Dax orası sende.
Tamam abi.
Belamı salar mısınız abi? Bela atacağım.
Tamam, hamamdakini vur, al sana bela.
Dax onu görürsen vurma.
Tamam abi. Abi gördüm.
Tam burada. Hamam da çıkmış.
Bir düşman kaldı. Bela.
Helal.
Helal. Elinize sağlık. Açılın ben doktorum.
Arkan.
Ayakta kalan
Oğlum koşun lan. Az koşun da videoya bari harbi çıksın da atayım amına koyayım.
Abi çık arkamdan.
Yok edildi.
Bu site niye boş?
Şöyle var.
Tam kafadan.
Öldü. Ölmüş yani.
Silah var. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba bariyer kuruldu.
Ananı sikeyim.
Üçü yerde.
Heaven'da.
Az bana sal, bana sal, bana sal.
Abi adam vuruyor beni. Nasıl alıyor?
Bana sal, bana sal, bana sal. Nerede o?
Dolduruyorum. Silah var.
Solunda.
Orada.
Heaven, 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 ölme, ölme.
Heaven alt. Heaven alt.
Oğlum vurma ya.
Abi T K mı?
Evet.
Ya abi pardon ya.
Video iptal.